Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Bugün Clash of Clans'a bildiğiniz gibi yeni bir etkinlik geldi abi. Bu etkinliğe göz atacağız dostlar. Şöyle bir bakalım hemen abi. Süper birlik etkinliğine hoş geldin diyor vatandaş. Her neyse, burada süper duvar yıkıcı veriyor bizlere dostlar. Artı bir süper birim olarak. Onun yanı sıra etkinlik biletini almak isteyenler alabilir. Burada yeni bir destansı roket mızrak ekipmanı var. Yani ben pek tasvip etmiyorum, ne yalan söyleyeyim şeyi, ekipmanların gelmesini, ama artık yani Supercell bunun bir durağı yok. Getiriyor abi. Getiriyorlar ekipmanlar. Onun dışında yeni ekipmanda <coughs> göreceğiniz gibi bu şekilde bir ekipman getirmişler abi. Her neyse dostlar, bu dediğim gibi etkinliği yapacağız. Birkaç tane de savaş yapmayı düşünüyorum. Bu hesabımdayım, ana hesaptayım. Birkaç tane de saldırı yapacağız. Yeni gelen zaten dikenli topu ben basmamıştım dostlar, kullanmadığım için. Bayağı da bir basılacak zaten ekipmanım var şu anda. Alev topunu yükseltiyorum. Alev topuyla harika işler, harika fantastik saldırılar yapabiliriz diye. Durumlar bundan ibaret kısacası. Almak isteyenler için de etkinlik bileti bence mantıklı olur. Eğer şey basmayı düşünüyorsanız, neydi onun adı, ekipman vesaire maxlamak istiyorsanız da etkinlik biletini almayı tavsiye ederim dostlar. Her neyse, yavaştan videomuza geçelim o halde dostlar. Videoya like atarak destek olabilirsiniz. Onun yanı sıra kanalımızı yeni keşfeden dostların ise abone olarak destek olmalarını istiyoruz diyerek hemen geçelim videomuza. Evet, gelelim abi şimdi. Süper kırıcı zaten bizlere ek olarak verdiğinden dolayı bir tane daha süper birim açacağız dostlar. Onu da ne açayım abi? Buz tası açasım var ama bakalım duruma göre bir şeyler açarız. Her neyse saldırı yapacağız. Tazı balon saldırısı Zeplalo yapacağım. Şöyle bir ilk savaşımıza geçelim bakalım. Şöyle ganimetli güzel bir kupalı köy bulursak hemen saldıracağım dostlar. Evet abi, 3 dakikadır 2 dakikadır köy arıyorum. Köy bulmuyor yani. Titan Ligi bitmiş resmen. Titan Ligi nalları dikmiş abi. Titan Ligi'nde köy bulamıyoruz. İlginç, şöyle artık bu düzene saldırayım diyeceğim ama bu düzende pek bir albenisi yok. Buraya da geçeceğim dostlar. Şöyle güzelinden bir düzen bari bul. Ganimeti geçtim hadi. Ganimet. Aa 40 lan oğlum, 40 kupayı geçtik ya. Hay göz. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz derken 43 kupa açtı abi. 43 kupalık bir köy açtı. Buraya saldıracağım dostlar. Bayağı da güzel şeyi var. Şuradan alev atıcıyı seçeyim abi. Alev atıcı oynarız. Şimdi hocam nereyi indiririz? Güzel soru bence bu. Şurayı indiresim var. Aynen.
Şurayı bir indirelim. Şöyle bir atalım abi. Şöyle de yıldırımları çaktık mı tamamdır. Hocam şimdi şuradan alev atıcıyı oynayacağız. Şöyle bir tane şey atacağım da o da çok saçma sapan bir yere gitti. Evet, alev atıcıyı oradan oynadım. Üstten de şuradan da kraliçeyi oynayacağım dostlar. Kraliçe de oradan devam etsin abi. Şurayı bir kıralım şöyle. Girişimizi yapalım şuradan. Bir kırıcı daha oynadım orada. Tamamdır, gayet güzel. Yalnız şurada bir tane Tesla fırladı. Onu alalım biz hemen. Kraliçe kayar, ne yapar şimdi belli olmaz kraliçenin ne yapacağı. Evet, kralın özelliğini bastım. Dışarı çıkmasa iyi olurdu ama çıktı artık. Tamamdır. Başka kırıcım yok elimde. O duvarı kralın kırması lazım. Tahminimce kıracak zaten. Bakalım kırabilecek mi? Bir tane daha vursa kırar gibi. Lan oğlum, kraliçe özelliğiyle öldü. Allah belanı versin ya. Neyse, saldırımıza geçelim kankalar. Şuradan saldırımıza geçelim. Bayağı saçma bir savaş oluyor, farkındayım ama neyse. Şöyle koruyucunun özelliğini bastım gitti abi. Öfke büyüsünü de kullanalım hemen peşi peşine. Peşi sıra. Şurada da bir buz kullanacağız. Tamamdır. Diğer tazıyı da oynadım dostlar şuradan. Balonlar oradan sıvıştılar. Tamam. Rahat bir savaş oldu. 3 yıldızı aldık gibi duruyor. Bir tane daha buz büyüsü var. Onu da kullandım. Gitti şurada. Okey. Klan Kalesi'nden yetiler üstten devam etmişler. Burada 43 kupa enayi kupası bildiğiniz almış olduk abi. Enayi kupası nasıl alınır adlı çalışmamız da bu şekilde bitmiş oldu. Tamamdır. Geçelim diğer savaşımıza. Buraya saldıracağım ya. Valla acayip arıyorum dostlar. Titan Ligi'nde köy bulmuyor abi. Kara bulutlarla bakışıyoruz resmen. O yüzden buraya saldıracağım. Daha fazla uzatmayalım. Bulmuyor yoksa. Yıldırımları nereye fırlatayım, nereye fırlatayım diye bakınıyorum şu anda. Zehir Kulesi mi, Öfke Kulesi mi? Bence Zehir Kulesi'ni alalım ya. Aynen kanka. Şöyle bir tanesini de atalım. Okey. Tamamdır. Şuradan da bir tane büyücü. Büyücü mal gibi attık büyücüyü. Her neyse, kraliçe aşağı doğru ilerler. İnşallah yukarıya çıkacağını zannetmiyorum. Kraliçe aşağı doğru ilerlerken şuradan bir giriş yapmayı planlıyoruz. Bakalım.
Şunu Zeppelin alalım bakalım abi. Belki kullanırız, belki kullanmayız klan kalesini. Şuradan girişimizi yapalım. Kralı da gönderdim oradan abi. Şöyle bir kırıcı. Bir buz golem, bir tane de bebek ejderi yolladım gitti. Tamamdır. <clears throat> Güzel. Duvar zaten orada açık. O yüzden şöyle bir tane daha kırıcı göndereceğim. Oradaki duvarı kıracak mı? Kırmayacak. Çünkü seken top sağ olsun mahvetti abi. Yani canın sağ olsun seken top. Geçelim abi şuradan saldırımıza. Belediye binasını bizim hatun indirecek gibi duruyor. İnşallah bugün indirir. Özelliğini de bastım hocam. Şurada da bir öfke büyüsü bence akar. Neden olmasın? Bence oluru var. Bence oluru vardı. Kullandım o yüzden. Tamamdır. Gayet güzel ilerliyoruz. Çok rahat çıtır bir 3 yıldız atmış olduk. Geri kalan askerlerimizi, büyümüzü kullanmadan 3 yıldız alır mıyız? Alırız bence. Kullanmayacağım lan. Dur bakayım. Yani almamız lazım şu an 3 yıldızı. Bakalım olacak mı? Görünmez oldu şampiyon gene. Tamam. Arkada kraliçenin özelliği yok. İlerliyor. Özelliğini kullandı şampiyon abi. Yok. Yeterli olmayacak gibi. Bilemedim. Yeterli olacak mı? Olmayacak gibi duruyor. 30 saniye var. Yeterli olmayacak. O yüzden şunları basalım abi. Şunları kullan gitsin. Şöyle şunları da bastık mı? Şunları da atayım, kalmasın elimde. Tamamdır. Ganimetimizi de toparladık. 3 yıldız da aldık dostlar buradan. Geçelim bir son duruma bakalım. Son durumda dediğim gibi yeni gelen ekipmanı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Onu lütfen yorumlar kısmına yazın. Gerekli miydi sizce, gereksiz miydi? Anlamadım gerçi. Ekipman olayını pek ben kafam basmıyor. %30 hızlandırmayı şuradan aldık. O güzel oldu işte. Onun dışında bir kez daha bakalım şöyle dostlar. Roket Mızrak ismi. Destansı yine ekipman. Roket Mızrak. Şampiyonu aynı şey gibi düşünün abi. Minyon var ya, süper minyon. Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Onun gibi ateş atıyor. Alan hasarı 0.8 karo. Saldırı sayısı artıyor tabii ki. Bu 5 şu anda gözüken. Saldırı menzili 10 diyor. Ekstra hasar 350 diyor. Can artışı 50 diyor.
Can artışı yine oluyor. Bence can artışı bazı ekipmanlarda yapmasalar kullanımı hem artar hem de daha doğal bir ekipman kullanımı olur oyunda. Bilmiyorum abi nasıl bir şey yaparlar artık. Evet, son durum bu dostlar. Yeni gelen roket mızrağı beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlarınızı okuyacağım diyerek son videomuzun son olarak sonuna gelmiş olalım. Hepinizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.